Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Zonguldak e, İskele'deyiz. Buraya güzel ahşaptan seyir terası yapılmış. Sahilden Zonguldak görünümü. Şu karşıdaki buranın en büyük camisi Uzun Mehmet Camii. Daha fazla olmamış yapıları herhalde sanırsam geçen sene açılmış hizmete. Ya da işte birkaç sene içerisinde açılmış hizmete. Hemen şu binanın arkasında eskilerden bin dokuz yüzlü yıllardan e, bin dokuz yüz bir yapım veya daha da eski Ulu Cami var. Hemen şu binanın arkasında. Hemen ilerisi meydan. Uzun Mehmet Camii'nin hemen yanından Ereğli'ye gidiliyor. Kozlu, sonrasında Ereğli. Görmüş olduğunuz gibi yerleşim biraz dağınık. Karadeniz'in illeri genelde bu şekilde. Yani en dağınık ikinci yer diyebilirim. Karadeniz'de en dağınık olan yer ise şey Artvin. İkinci sırada burası var. Burada öyle bir iki cadde var dolaşabileceğiniz. Çok aşırı dolaşabileceğiniz merkezde bir yer yok. Ee, asker arkadaşım burada oturuyor. Ondan öğrendiğime göre Ereğli'nin nüfusu Zonguldak'ın e, Zonguldak ilinin şeyinden e, nüfusundan çok daha fazlaymış. Yani Zonguldak'ta çok aşırı gezip dolaşabileceğiniz fazla bir yer yok. Yani yakınlarında da işte bir, bir, birkaç tane bir iki tane şelale var. Onlar da böyle bakımsız, yani ilgi yok. Doğa kendi haline bırakılmış durumda. Sonra bir iki tane de mağara var. Kömür, e, maden, şey, maden müzesi var. Hepsi bu. Çok fazla bir şey beklentiniz olmasın buralardan. Bu arada Türkiye'nin ilk ili Zonguldak'mış. Bunu da yeni öğrendim. Türkiye'nin ilk ili Zonguldak'mış.